Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Türkiye nüfusunun yapısal özelliklerini inceleyeceğiz. Öncelikle nüfusu yaş gruplarına göre değerlendirelim. Türkiye nüfusunun genel olarak yaş durumuna baktığınızda nüfusumuzun yüzde altmış yedi nokta dördünün e, genelde aktif nüfustan oluştuğunu göreceksiniz. Ki aktif nüfus aslında on beş ila altmış dört yaş arasındaki yaş grubunu oluşturur. yirmi beş nokta üçlük bir kısmı sıfır on dört yaş grubu olan genç nüfusu oluştururken yüzde yedi nokta üçlük bir kısmı da yaşlı nüfusu, yani altmış beş yaşın üzerinde bulunan nüfusu oluşturur. Bu görüntüsüyle Türkiye nüfusunu değerlendirirsek Türkiye'de aktif nüfusun oldukça fazla olduğunu söyleyebiliriz. Peki aktif nüfus nedir? Aktif nüfus çalışabilecek ya da çalışma çağında olan nüfusa verilen isimdir. Türkiye bu görüntüsüyle aslında Avrupa'da en genç olan ülkedir diyebiliriz. Nüfus piramidimizi değerlendirelim. Bugün Türkiye'nin sahip olduğu, görüntüdeki sahip olduğu nüfus piramidine bakarsanız geçmiş yıllara göre taban kısmında bir daralma olduğunu göreceksiniz. Taban kısmı bildiğiniz gibi doğumla gelen nüfusu ifade eder. Türkiye'de geçmiş yıllara göre okuryazarlık oranının artması, kadının çalışma hayatına başlaması ve aile planlamalarının devreye girmesiyle birlikte doğum oranı hayli azalmıştır. Bu yüzden Türkiye'nin, Türkiye'ye ait piramidin taban kısmı daralmıştır. Orta kısmı değerlendirdiğimizde piramidin orta kısmı biraz evvel de söylediğim gibi aktif nüfusu, yani çalışan nüfusu ya da çalışma çağında olan nüfusu ifade eder. Piramidimizin üst kısmına baktığımızda da daha çok yaşlı nüfusun bulunduğu kısmı göreceğiz. Burada da yaşlı nüfusumuz geçmiş yıllara göre biraz daha artmış olmakla birlikte, sağlık koşullarının iyileştiğini düşünürsek artmış olmakla birlikte ortalama yaşam süresinin de uzadığını göreceksiniz. Türkiye ortalama yaşam seviyesinin uzadığı, aile planlamalarıyla doğum oranının azaldığı ancak genç nüfusu olan bir ülkedir. Bu özellikleriyle gelişmekte olan bir ülkedir diyebiliriz. Türkiye nüfusunu bu kez şehir ve kırsal alanlara göre değerlendireceğiz. Köy nüfusu olarak değerlendireceğiz. Önce şehir nüfusunun grafiğine bakalım. Türkiye'de cinsiyete göre şehir nüfusuna bakarsanız bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kadın ve erkek nüfusların birbirine yakın olduğunu göreceksiniz. Bu bin dokuz yüz elli yılına kadar böyledir. Ancak bin dokuz yüz elli yılından sonra özellikle kadın nüfus oranında giderek artış görülürken Erkek nüfus oranında da benzer şekilde artış olmuştur. Fakat erkek nüfus kadın nüfustan her zaman şehirlerde daha fazla durumdadır. Bunun nedeni ise bin dokuz yüz elliden itibaren Türkiye'de sanayileşmenin başlamasıdır. Sanayileşme ile birlikte şehirlerde artan iş olanakları nedeniyle insanlar kırdan kente doğru göç etmişler ve şehirlerde kadın nüfusu değil erkek nüfus oranı artış göstermiştir. Benzer bir durumu köy nüfusuna ait grafikte de göreceksiniz. Kadın nüfusu dikkat ederseniz bin dokuz yüz yirmi yedide altı milyonla altı milyonun üzerinde görünürken giderek diğer yıllarda artış göstermiş, sonra kadın nüfusu azalmıştır. Erkek nüfusu da bin dokuz yüz elliden sonra artış göster artmış, ancak kadın nüfusuna göre hep geride kalmıştır. Dolayısıyla köyler erkek nüfuslarını daha çok işçi göçleriyle şehirlere gönderdiği için köy nüfusunda erkeklere göre kadın nüfusta daha fazlalık görülür. Çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımını incelersek, yani nüfusun daha çok hangi sektörde çalıştığını değerlendirirsek, Türkiye'de pardon iş gücüne katılma oranını değerlendirirsek, iş gücüne katılan nüfusun yüzde kırk sekiz nokta sekiz olduğunu göreceğiz. E, toplam nüfusun yüzde elli bir nokta ikisi ise iş gücüne katılmayan nüfusu ifade eder. Şu an için kötü bir görüntü gibi olsa da aslında Türkiye'de çalışmayan grubun içerisinde ya da iş gücüne katılmayan grubun içerisinde okuma yazma döneminde olan nüfus, e, engelli olan nüfus ya da ev hanımlarının da olduğunu düşünürseniz, düşünürseniz aslında iş gücüne katılan pay oldukça fazladır. Tabii çalışma hayatına katılan kadın ve erkeklerin oranını değerlendirirseniz de erkek nüfusun kadınlardan daha fazla olduğunu göreceksiniz. Şimdi ekonomik sektörlere göre dağılımı ele alalım. Türkiye'de geçmiş yıllarda, e, Cumhuriyet'ten sonraki dönemde bin dokuz yüz seksene kadar belki olan dönemde hep nüfus tarımda çalışmıştır. Nüfusun çoğu tarım sektöründe yer almıştır. Gördüğünüz gibi nüfusun yüzde kırk sekiz nokta altısı tarımdadır. Ancak daha sonraki dönemde, özellikle bin dokuz yüz elliden sonraki dönemdeki gelişmelerle birlikte sanayide çalışan nüfusun oranı hızla artmıştır. Hatta günümüze geldiğimizde sanayi, sanayiye göre hizmet sektörü daha çok gelişmiş ve nüfusun büyük bir kısmı hizmet sektörüne kaymıştır. Bu durum bizim için önemli bir gelişmedir. Çünkü gelişmiş olan ülkenin en önemli kriterlerinden birisi çalışan nüfusun daha çok hizmet sektöründe yer almasıdır. Bu durum Türkiye'nin gelişme yolunda olan bir ülke olduğunu gösterir.
Ve geldik Türkiye nüfusunun okuryazarlık durumuna. Gelişmişlik kriterlerinden belki de en önemlilerinden biri okuryazarlık kriteridir. Bir ülkede ne kadar çok okuryazar varsa o kadar çok gelişmiş demektir. Buna göre Türkiye'yi değerlendirelim. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında okuma yazma bilenlerin oranı yüzde on bir ile sınırlı kalmış. Ancak günümüze geldiğimizde sürekli olarak okuryazarlık oranının artmasıyla nüfus, bilen nüfus oranı yüzde seksen dörde kadar ulaşmıştır. Bu da Türkiye için önemli gelişmelerden biridir. Tabii bu okuma yazma oranına katılan e, cinsiyete göre durumu incelersek, kadınların okuma yazma oranını e, bilme durumu erkeklere göre daha azdır bin dokuz yüz yirmi yedili yıllarda. Günümüze geldiğimizde kadınların yine okuma yazma oranının arttığını göreceksiniz. Fakat erkeklere göre yine de erkeklere yakın olmakla birlikte okur yazarlık oranı kadınlarda artmıştır. Ve gelelim kır kent nüfusuna. Türkiye'de toplam nüfusun kırsal ya da kentsel olarak ayrılma kısmına baktığımızda kentsel nüfusu kırmızıyla, kırsal nüfusundan maviyle belirlersek bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kentsel nüfusun az, kırsal nüfusun oldukça fazla olduğunu görürüz. bin dokuz yüz kırk yılında da bu durum benzerdir. bin dokuz yüz elli yılından sonra şehirlerde biraz evvel de söylediğim gibi sanayileşmenin devreye girmesiyle kent nüfusu hızla artış göstermiştir. Buna karşılık kırsal nüfusta da bir azalma görülür. Dolayısıyla bin dokuz yüz elli sonrasında kır kent nüfusunun ters yönde bir gelişme gösterdiğini söyleyebiliriz. Günümüzde şehir nüfusu kır nüfusundan daha fazladır. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda sizlerle Türkiye nüfusunun yapısal özelliklerini inceledik. Bu anlamda Türkiye nüfusunun yaş gruplarına göre dağılımı, cinsiyete göre dağılımı, ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı, nüfusun eğitim durumu ve son olarak kır ve kent durumunu incelemiş olduk.